Konya'da yaşayan Gülistan Sarkurt on yıl önce trafik kazası geçiren oğlunun hakkını aramak için mahkemeye başvurdu. Avukatları yüzünden hak kaybı yaşadığını düşünüp hukuk fakültesine girdi. Okulu birincilikle bitiren otuz dokuz yaşındaki annenin hedefi bir gün hakim cübbesini giymek.
on yıl önce yaşanan trafik kazası hem oğlunun hem de kendisinin hayatını baştan sona değiştirdi. Verdiği hukuk mücadelesi onu üniversite sıralarına kadar uzanan başarı hikayesinin kahramanı yaptı.
Büyük oğlum trafik kazası geçirdiğinde bu biz sağlık problemleriyle mücadele ederken bir yandan da hukuksal problemlerimiz devam etti ve iyi avukatlara denk gelemedik, hak kayıplarına uğradık.
Üç çocuk annesi Gülistan Sarkurt dava süreci işlerken sınavlara girmeyi aklına koydu. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı. Zorlu eğitim sürecini tamamlayıp hayaline kavuşmak için gece gündüz kitaplara gömüldü.
Hukuk fakültesini okumak kolay bir bölüm değil. İşte mutlaka fedakarlık gerektiriyor. Ben fedakarlıkta bulundum, eşim fedakarlıkta bulundu ve her şeyden önemlisi çocuklarım kendilerinden fedakarlıkta bulundular.
otuz dokuz yaşındaki anne hukuk fakültesini birincilikle bitirerek diplomasını aldı ve ailesinin gururu olmayı başardı. Şimdi önünde üç yıllık aktif avukatlık süreci var. Ardından sırtına hakimlik cübbesini giyip hak arayanlara umut olmak istiyor.
Ben de insanların hayat süreçlerine dokunmak, onları daha iyi şekilde e, yaşamalarına e, vesile olmak için, daha adil yaşamalarına vesile olmak için e, hakimlik istiyorum. E, biz çünkü acısını yaşadık, çok zor süreçler geçtik.